Merhaba sevgili seyirciler, değerli dostlar. Bu hafta Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti tarafından düzenlenen Kanal Seferleri üzerinde konuşacağız. Tabii Kanal Seferlerinin belli bir amacı vardı. Amacı da Mısır'ın geri alınmasıydı. İyi de o zaman Mısır nasıl kaybedilmişti? Neden elden çıkmıştı? İsterseniz öncelikle onunla başlayalım. Bilindiği gibi Mısır Yavuz Sultan Selim zamanında Osmanlı topraklarına katıldı. Yavuz Sultan Selim meşhur önce Mercidabık Savaşı'nı kazanarak daha sonra Ridaniye'yi kazanarak Memlük Devleti'ne son verdi ve Mısır böylece bir Osmanlı toprağı oldu. Yani bin beş yüz on yedide Mısır Osmanlı toprağı haline geldi ve bin beş yüz on yediden itibaren de bin yedi yüz doksan sekize kadar Osmanlı toprağı olarak devam etti. bin yedi yüz doksan sekizde ne oldu diyecek olursak bin yedi yüz doksan sekizde Napolyon Bonaparte meşhur seferini yaptı. Yani Mısır'ı almaya dönük bir harekatta bulundu Fransa adına. E, ve amacı da neydi e, diye soracak olursak amacı da İngiltere'nin Hindistan yolunu kesmekti. Bu amaçla bu şekilde bir harekata girişti. Fakat başarılı olamadı. Napolyon'dan kısa bir zaman sonra bin sekiz yüz yedi yılında İngilizlerin bu sefer benzer bir harekata giriştiklerini fakat onların da İskenderiye'de özellikle Mehmet Ali ve önderliğindeki onun örgütlediği yerel kab-, e, yerel halkın organizasyonu, yerel beylerin organizasyonuyla onların geri püskürtüldüğünü görmekteyiz. Yani önce Fransızlar sonra İngilizler Mısır'ı ele geçiremediler. Peki daha sonra nasıl oldu? Nere, hangi gelişmeler yaşandı? Biliyorsunuz Mehmet Ali Kavala kökenli Arnavut olduğu ifade edilen bir kişidir. Ve bundan dolayı adı da zaten Kavalalı köken, Kavalalı Mehmet Ali Paşa olarak adlandırılmıştır. Mehmet Ali oraya gidiyor. Daha sonra orada baş, başı bozuk askere komutan oluyor ve sonrasında da e, ciddi bir güç kazanıyor. Sonra daha sonrasında ikinci Mahmut'la rekabete girişti Mehmet Ali ve Mısır sorunu, yani Mehmet Ali Paşa'nın Osmanlı Devleti'ne karşı isyan etmesiyle, Mısır'ı bağımsız bir güç haline getirmek istemesiyle Osmanlı ordularıyla karşı karşıya kaldı. Ve Mısır sorunu bir Avrupa sorununa dönüştü. Uluslararası bir sorun oldu. Osmanlı Devleti ikinci Mahmut döneminde bir valisini bile, tabii güçlü orduları olan bir valisini bile mağlup edemedi. Ve Mehmet Ali Paşa'nın kuvvetleri daha Kütahya'ya kadar geldiler. Sonrasında Avrupalı devletler olaya müdahale etti ve yapılan bin sekiz yüz kırk Londra Mukavelenamesi ile Mısır'ın statüsü belirlendi. Yani çok kısa genel hatlarıyla özetleyecek olursak Mısır artık Mehmet Ali Hanedanı'na ait olacak. Mehmet Ali ve oğulları tarafından yönetilecek. Onun soyundan gelenler tarafından yönetilecek. Ama Osmanlı Devleti'ne bağlı olacaktı. Bu şekilde statü devam etti. Daha sonra Mısır'la alakalı tabii İngilizlerin, Fransızların politikaları devam etmekteydi. Fransızlar elbette İngilizlerin Hindistan yolunu kesmeyi amaçlıyor. Ee, orada İngilizlere ciddi bir darbe indirmeyi amaçlıyor. İngilizler de e, bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz, yetmiş sekiz savaşından sonra Kıbrıs'ı Abdülhamit'ten almışlardı. E, ve Abdülhamid'in bu diyelim e, verdiği toprak parçasıyla Kıbrıs sayesinde İngilizler burada Akdeniz'i ciddi bir üs elde etmişlerdi. Önemli bir noktayı ele geçirmiş oldular. Şimdi işte bu noktada e, Fransızların şu şekilde bir politika izlediğini görüyoruz. Fransızlar e, Mısır'da bir kanal teşebbüsüne girişiyorlar. Tabii az önce ifade ettiğimiz gibi bu kanal teşebbüsünün altında yatan faktör İngilizlere büyük bir darbe indirmek. Yani meşhur o efendim e, okyanusu dolaşarak gidilen yol yerine kısa bir yolla e, Hindistan'a ulaşmak. Bu şekilde bir politikaları var ve bu amaçla Süveyş Kanalı projesini geliştiriyorlar. Ve Süveyş Kanalı e, tabii daha önceden çok farklı zamanlarda gündeme gelmiştir ama Fransızlar tarafından bin sekiz yüz altmış dokuz yılında açıldı. Ve bu şekilde Fransızlar burada ciddi bir güç elde ettiler. Hani meşhur klasik ifadeyle artık Akdeniz limanları yeniden önem kazandı ve e, büyük devletler, tabii özellikle denizlerde güçlü devletler e, çok rahat bir şekilde bu kısa yolu kullanmaya başladılar. Ticari yönden bu şekilde bir ehemmiyeti söz konusuydu. Tabii bu arada e, kanalı yöneten bir uluslararası konsorsiyumdu. Fakat bunun içerisinde tabii Mısır hükümetinin ciddi şekilde hisseleri vardı. Fakat Mısır Hidivi İsmail Paşa, Hidiv İsmail Paşa ne yazık ki çok büyük masrafları geçti ve ülkenin ekonomisine büyük zarar verdi. Daha sonra da bu borçlardan kurtulabilmek için kanalın hisse senetleri satışa çıkardı ve İngilizler bunu alarak e, kanalda asıl itibariyle söz sahibi oldular. Yani Süveyş Kanalı Fransızlar tarafından açılmışken Mısır hükümetinin ciddi şekilde efendim hisseleri varken, yönetimde söz sahibiyken bu şekilde asıl bundan sonra irade İngilizlere geçti. Tabii İngilizler bir anda Süveyş Kanalı'nı bu şekilde ele geçirmiş oldular. E, ama asıl hedefleri tabii bununla da yetinmeyecekler ve bundan sonraki hedef Mısır'a hakim olmak şeklinde belirlenecek. İşte İngilizlere bu fırsatı veren de Arabi Paşa isyanı oldu. Bizim kaynaklarımız genelde Arabi Paşa derler ama bazı kaynaklarda Urabi Paşa şeklinde de çıkıyor. Yani Mısır milliyetçilerinin organize ettiği bir ayaklanmayla e, o bölgede işte karışıyor, hatta Abdülhamid'in de dahli olduğu ifade edilir. İngilizler bunu bahane ederek Mısır'a asker çıkardılar, Mısır'ı işgal ettiler. Yani bunun anlamı şu, artık Mısır işgal altında, bir İngiliz hakimiyeti söz konusu. Fakat İngilizler bunu hiçbir zaman biz buraya hakim olduk, artık buranın yöneticisi biziz şeklinde deklare etmediler. Mesela bir sömürge yönetimi şeklinde göstermediler.
Hatta şunu ifade ettiler. Dediler ki bu Osmanlı Devleti'ne ait bir topraktır. Bu tabii muhtemelen Hindistan'da da benzer problemler var. Çünkü onların en büyük endişelerinden birisi Hindistan Müslümanlarının ayaklanmasıdır. O bölgedeki hakimiyet noktasında. Mısır'da da bu böyle bir şeyle karşı karşıya kalmamak için e, böyle bir politika izlediler. Abdülhamit ne yaptı İngiliz işgaline karşı? Tabii bin sekiz yüz seksen iki tarihinden bahsediyoruz. Zaten Osmanlı bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nı kaybetmiş. Ordu ve donanması büyük bir darbe yemiş. Yani gücü, güçten kuvvetten mahrum bir ordu ve donanma var. Dolayısıyla Abdülhamid'in bu noktada bir şey yapması söz konusu değil. Ve Abdülhamid'in genel politikasına bakıldığında bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Savaşı'ndan sonra daha çok diplomasiyi tercih ettiğini görüyoruz. Yani diplomatik yollarla çözüm bulmaya çalışıyor. Ama bir taraftan da kamuoyuna, iç kamuoyuna e, bazı topraklar elden çıkmış olsa bile buralar bizimdir şeklinde mesaj verilmeye devam ediyor. Mısır'da böyle oldu. Mısır'a işte Gazi Ahmet Muhtar Paşa bir e, görevli olarak tayin edildi oraya, müfettiş olarak tayin edildi ama yanında bir de İngiliz görevli vardı. İngiliz müfettiş vardı. Şimdi bunun anlamı şu, e, bu yapılan bir antlaşmaya göre olmuştur. Yani artık hem İngiltere hem e, Osmanlı Devleti Mısır'ın yönetiminde söz sahibiymiş gibi gözüküyor. Hatta Osmanlı egemenliğinin devam ettiği vurgulanıyor. Fakat normalde Mısır'ın yönetimi İngilizlerin elinde. Biz bunu nereden anlıyoruz? Daha sonra Mısır'da Abbas Hilmi Paşa'nın e, Hidivliği başlamıştır. İsmail Paşa'dan sonra ikinci Abbas Hilmi Paşa. E, ve artık bundan sonra Abbas, Abbas Hilmi Paşa'nın bazı manevralarına rağmen tamamen İngilizlerin yönetiminde kaldığını görmekteyiz. Hatta her bakanlıklara birer de İngilizler yardımcı tayin ediyorlar ve genelde İngilizlerin onayı olmadan Mısır'da hiçbir şey yapılamıyor. Yani aslında e, gerçeği söylemek gerekirse Mısır kağıt üzerinde Osmanlı hakimiyetinin devam ettiği fakat fiilen İngilizlerin elinde olan bir toprağa dönüşüyor. Yani Mısır'ın statüsü bu. Daha sonra ne oldu? bin dokuz yüz on dört yılına geldiğimizde Osmanlı Devleti e, tabii ki ittifak devletlerinin içerisinde dahil oldu ve sonrasında da savaşa girdi. Ve savaşa girmesiyle birlikte İngiltere direkt yaptığı açıklamalardan birisi de e, Mısır'ı topraklarına katmak oldu. Yani bu arada şunu da vurgulayalım. Daha önce de Mısır e, Mısır'dan sonra Sudan bu şekilde İngiliz hakimiyetine girmişti. Tabii Osmanlı Devleti onu da tanımıyor ama e, İngilizler orada da Mehdi hareketini, Mehdi isyanını bahane ederek öyle bir işgal gerçekleştirmişlerdi. Ama sonuç itibariyle hem Mısır'da hem Sudan'da kağıt üzerinde Osmanlı egemenliği devam etse de asıl itibarıyla yönetenler, fiilen yönetenler İngilizlerdi. İşte Birinci Dünya Savaşı'nda da İngilizler bu şekilde daha savaşın başında bir tavır sergilediler ve Mısır'ı topraklarına kattıklarını açıkladılar.
İşte bu noktada Osmanlı Devleti savaşa girince, Birinci Dünya Savaşı'na dahil olunca tabii nerede nasıl harekatlar yapılacak, efendim öncelik nerelere verilecek, bu şekilde Almanlarla fikir teatileri olunuyor, oluyor ve arkasından da harekat planları hazırlanıyor. İşte bu planlardan birisi genel Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı, daha doğrusu İttifak Devletleri'nin olaya bakışı şudur ki doğrudur bu. Sonuçta öyle çıkmıştır zaten. Ee, savaşın Avrupa cephelerinde sonuçlanacağı şeklindedir. Yani Birinci Dünya Savaşı ne Mısır'da efendim ne Çanakkale'de bu şekilde bir netice beklenmiyor. Yani sonuç itibariyle Almanya efendim Fransa'yı yenerse tabii İngiltere devreye girecek Avrupa, kıta Avrupa'sına, çünkü Almanya'nın İngiltere'ye ulaşma şansı yok. İngiltere ayrı bir kıta, ayrı bir adada. Dolayısıyla e, ya Almanya yenecek ya da efendim Fransa İngiltere ittifakı Almanya'yı kıta Avrupa'sında mağlup edecek. Buna Batı cepheleri deniyor. Yani e, işte burada Alman planı şu. Batı cepheler, cephelerinde Fransa ve İngiltere'yi mağlup edebilmek için Almanlar şunu diyorlar. Diyorlar ki Osmanlı Devleti'ne senin görevin bu savaşta görevin müttefikim olarak görevin, görevin efendim Rusları oyalamaktır. Rusları meşgul etmektir. Çünkü Ruslar Doğu Avrupa'dan Avrupa'ya saldırdıklarında Almanlar bu sefer bir de Ruslarla uğraşmak zorunda kalacaklar. Müttefik Avusturya ve tabii ki Almanya ikisi beraberce Ruslara karşı savaşacaklar. Şimdi bu şartlar altında müttefik olarak Osmanlı Devleti'nden beklentiler Rusları meşgul edecek bir cephe açmak. İşte bu cephe nedir? Sarıkamış'tır. Daha doğrusu Kafkas cephesidir. Sarıkamış Harekatı da bunlardan birisidir. İkinci olarak şunu istiyorlar İngilizler. Diyorlar ki ikinci olarak da siz İngiliz kuvvetlerini başka bir yere çekmeye çalışın. Mesela bu ne olabilir? Elbette İngilizlerin Hindistan yolunu kesmek için ve e, sömürgelerinden tabii asker getiriyor. Ekonomik bir takım oradan ihtiyacı olan lojistik malzeme getiriyor. E, dolayısıyla bu yolun kesilmesi için e, kanal harekatının yapılması lazım. Başka aynı zamanda İngiliz kuvvetleri oraya yapılacak harekatla oyalanabilir. Yani ciddi bir kuvvet orada orada tutulur ve sonuç itibariyle de şeyler Almanlar Batı cephesinde, Avrupa cepheleri dediğimiz Batı cephesinde Fransız ve İngilizleri mağlup edebilirler. Bu şekilde bir tezle Almanlar ortaya çıkıyorlar. Bunu Osmanlı Devleti'ne kabul ettiriyorlar. Ve hepimizin bildiği gibi bin dokuz yüz on dört yılı Aralık ayında Enver Paşa Sarıkamış Harekatı'na çıkıyor. Yani Almanların istediği, açılmasını istediği bir cephedir. Ve bu şekilde e, meşhur Sarıkamış e, dramı, Sarıkamış faciası yaşanıyor. Aynı dönemde Kasım ayından itibaren Cemal Paşa'nın dördüncü Ordu Kumandanlığı gündeme geliyor ve kendisi dördüncü Ordu Kumandanı olarak tayin ediliyor.
E, Cemal Paşa hepimizin bildiği gibi İttihat Terakki'nin üç liderinden birisi. Enver Cemal Talat diyoruz her seferinde. Ve işte o tabi dördüncü Ordu'nun merkezi Şam, oraya gidecek fakat bir taraftan bakanlık görevi de üstlenmiş vaziyette. O bakanlığı da kaybetmek istemiyor. O da Bahriye Nazırlığı. Dolayısıyla Bahriye Nazırlığı kendi uhdesinde kalmak şartıyla aynı zamanda dördüncü Ordu Kumandanlığı'na tayin ediliyor. Amacı, yani dördüncü Ordu Komutanı olarak görevi efendim Kanal Harekatı'nı gerçekleştirmek. Ki bin dokuz yüz on yedi yılına kadar bu göreve devam edecektir Cemal Paşa. Sonuç itibariyle Cemal Paşa İstanbul'da Haydarpaşa'da büyük bir merasim yapılıyor. Orada tarihi bir konuşma e, yapıyor Cemal Paşa ve tabii hani e, büyük ne diyelim kahramanlık nutukları atılıyor. E, ve işte öyle bir hava estiriliyor ki Cemal Paşa oraya Mısır Fatihi olmaya gidiyor. Mısır'ı geri alacak ve tabii ki Mısır Fatihi olacak. Yani bu şekilde bir şey var. Kamuoyunda estirilen bir hava var. O dönem gazetelerine bu şekilde yansıyor. Ve Cemal Paşa Haydarpaşa'dan yola çıkıyor. E, efendim Şam'a geliyor. Şam'da Damaskus'ta Damaskus Oteli'ni karargah yapacaktır. Orada e, böyle büyük bir gene merasimle karşılanıyor. İşte belediye başkanı, belediye görevlileri, memurlar, şeyhler, aşiret reisleri, e, ulema Cemal Paşa'yı böyle bir e, padişah gibi orada karşılıyorlar ki onun ona yapılan en büyük itham dördüncü Ordu Kumandanlığı döneminde bir hükümdar gibi, bir kral gibi davrandığı şeklindedir. Ve Cemal Paşa orada karargahını kuruyor, hazırlıklara başlıyor. Şimdi bin dokuz yüz on dört yılı Aralık ayındayız. Tabii ne kadar çabuk harekete geçerse Almanya için o kadar iyi ve bu amaçla hazırlıklar o şekilde devam ediyor. Kuvvetlerini toparlamaya çalışıyor. Ee, işte tabii ki çölün geçilmesi lazım. Meşhur Yavuz'un geçmiş olduğu çölün bir kez daha geçilmesi gerekiyor. Buna göre planlar yapılıyor. Tabii çok fazla malzeme taşınmaması lazım. Yani tayin diyoruz biz ona. O tayinin çok sınırlı olması lazım. Mesela işte tayin olarak e, peksimet, zeytin, hurma sadece belirlenmiş ve günde bir litre su içilmesi planlanmış. Çünkü daha fazla malzeme taşımak e, mümkün değil. Tatlı su kaynakları daha uzakta, e, yani belli, belli bir mesafede bulunuyor. E, ve tabii ordunun bir de imha olmadan, yani o çöl ortamında yok olmadan e, kanala ulaşması gerekiyor. Böyle bir şey var ve bundan dolayı da bir çöl kuvvetleri menzil müfettişliği adıyla bir de komutanlık ihdas ediliyor. Kuvvetler toparlanırken Cemal Paşa'nın diğer adımı Hicaz'dan yardım istemek oluyor. Hicaz'da o zaman Hicaz Fırkası kumandanı ve e, Hicaz kumandan, Hicaz Vali Vekili Vehip Bey, daha sonrasının Vehip Paşası vardır. Onu kendi emrine istiyor. O da yirmi üçüncü Hicaz Fırkası'yla harekete geçiyor. Bu arada Şerif Hüseyin'den yardım istiyor. Şerif Hüseyin henüz isyan etmemiş. E, muhtemelen bundaki amacı da harekatı yani bizzat hani e, Şerif Hüseyin'le birlikte e, yaparak Arapların da kendi yanında yer aldığını göstermek. Yani bu şekilde bir e, şeyle Şerif Hüseyin'den yardım talep ediyor. Daha doğrusu onun da sefere katılmasını istiyor Vehip Bey gibi. Şerif Hüseyin olumlu cevap veriyor. Oğlu Ali'yi işte Medine'ye gönderiyor. Hatta para istiyor. Kendisine para da gönderiliyor. Fakat Şerif Hüseyin hiçbir zaman bu sefere oğlunu göndermeyecek. Aldığı para yanına kar kalacaktır. Yani o politika tutmamıştır. bin dokuz yüz on beş yılı Ocak ayında harekat başlıyor. Yani hedef işte bir an önce İsmailiye'ye kadar ulaşmak ve e, işte kanalı geçmek ve sonrasında da İngilizlere büyük bir darbe indirmek. Ve gerçekten de çöl geçiliyor. Tabii bin bir zorlukla, hani ifade ettiğimiz gibi bir litre su günde harcayacaklar. E, tayinleri sadece zeytin, hurma ve peksimet, bunlarla hareket ediyorlar. Ordu gerçekten de harekatı e, yapıyor ki ifadelere göre İngilizler kırk bin olduğunu ifade eder ordu mevcudunun. Cemal Paşa hatıratında bunun ancak yirmi beş bin olduğunu söylüyor ama benim ATES arşivinde yaptığım tespite göre İngiliz kaynaklarının bilgileri doğru. Yani gerçekten kırk bin civarında kuvvet var. Tabii bunların tamamının dördüncü Ordu kuvvetinin sefere katıldığı belki söylenemez ama genel itibariyle e, bu şekilde bir kuvvete sahip olduğunu söylemek mümkün. Ve e, ordunun bir kısmı kanalı geçmeyi başarıyor. Yani kanalın öte yakasına geçiyor. Fakat İngilizler bunu fark eder fark etmez bir büyük bir çatışma başlıyor. Ve Cemal Paşa ordusunu kaybetmemek için, imha olmamak için geri çekilme emri veriyor. O bu şekilde Süveyş Harekatı, Kanal Harekatı, birinci Kanal Harekatı böyle sona eriyor. Fatura şu, yani tabi burada şunu ifade edelim. Az önce bahsettiğim çölün zorluklarından dolayı Cemal Paşa da bunu ifade edecektir. Ordunun imha olmadan geri çekilmesi, efendim çöle teslim olmaması büyük bir başarıdır. Çünkü Sarıkamış'ta hani tabiat şartlarına bile yenilen bir ordudan bahsediyoruz. Osmanlı ordusundan bahsediyoruz. Çölde bu harekatta en azından böyle bir şey yaşanmamıştır ve Cemal Paşa bunu hem hatıratında hem de e, sefer sonrasında İstanbul'a geldiğinde yaptığı konuşmalarda ifade etmiştir. Sonrası tabii e, faturaya baktığımızda e, birinci Kanal Harekatı'nın faturası Osmanlı tarafında üç bin civarında bir kayıp olmuştur. Yani buna şehit, yaralı ve e, firariler, yani diğer bütün şeyler dahildir. İngilizlerin tabii kaybının çok fazla olması tahmin edilecek gibi mümkün değil. yetmiş üç gibi bir rakam ifade ediliyor. Yani Osmanlı burada Tabi bunu Sarıkamış'la, Çanakkale ile mukayesesi mümkün değil. Yani bu o şartlarla, o sayılarla mukayese edildiğinde elbette çok az bir sayıdır. Ama sonuç itibarıyla birinci Kanal Harekatı başarılı olamamıştır. Tabi harekatlar çeşitli amaçlarla yapılır. Mesela taarruz yaparsınız, karşı tarafa geçersiniz, e, karşı tarafı imha etmeyi amaçlarsınız. Bazen e, savaşlar sadece gösteriş amaçlı yapılır. Yani düşman kuvvetlerini oraya toplamaya dönük bir şey yaparsınız. Bu arada başka bir taraftan başka bir harekat gerçekleşir. E, burada işte Cemal Paşa'nın da ifade ettiği bu daha çok bir gösteriş veya gösteri harekatıdır. Yani e, bu kuvvetlerle, bu diyelim planla, programla e, Mısır'ın alma ihtimali yok. Hatta şöyle e, şeyde hatıratında Cemal Paşa der ki, şöyle konuş, yaptığı konuşmalarda da onu vurguluyor veya şeyden, hissiyattan bunu anlıyoruz. İşte Osmanlı ordusu harekata geçecek, Kanal harekatını gerçekleştirecek, Mısır'a girecek, e, Süveyş'i geçip e, Mısır'da da büyük bir isyan çıkacak. Kime karşı? İngilizlere karşı, İngiliz yönetimine karşı büyük bir isyan çıkacak. Mısır milliyetçileri ayaklanacaklar ve iki taraf birleşecekler. Tabi bu da bir hayal. Yani bunun da karşılığı yok ama Cemal Paşa bunu e, daha sonrasında tabii e, belki inanmadığını ifade edecektir ama o şartlarda e, sanki büyük bir realiteymiş gibi anlattığını veya o şekilde planlar yapıldığını görmek mümkündür. Geri dönüyor Cemal Paşa bundan sonra işte İstanbul'a da geliyor ve şöyle bir hedefi var. Diyor ki bana daha büyük takviyeler yapın, ben ikinci bir harekat yapayım. Tabi burada gene hiç şunu unutmamak lazım. Almanlar ve Osmanlı yönetimi savaşın Avrupa cephelerinde sonuçlanacağına inanmışlar. Yani bunlar tali cepheler deyim yerindeyse. E, o zaman şöyle soralım, yani tali cephelerse Sarıkamış'ta niye binlerce insan öldü? Niye şehit oldu? Niye efendim Çanakkale'de bu kadar büyük kayıplar var? Çanakkale'de tali cephe Alman e, ve Osmanlı Genelkurmayı bakış açısından. Tabii Çanakkale biraz Osmanlı Genelkurmayı, biraz demeyelim, Osmanlı Genelkurmayı açısından artık ölüm kalım savaşına dönüşmüş. Farklı bir şey. Ama bir kanal, bir, bir Kafkas cephesinin böyle bir özelliği var. Şimdi Cemal Paşa diyor ki Enver Paşa'ya bana yüz bin kuvvet verin. Yani yüz bin kişilik bir kuvvetle burada harekata geçeyim ve ne yapayım? Efendim hedeflerimiz gerçekleşsin. E, ve tabii bunun yapılabilmesi için <clears throat> hem yüz bin kuvvet verilecek ama bunun yanında paraya ihtiyaç var. Almanlardan para isteniyor. Tabii silah desteği isteniyor tahmin edileceği gibi. Fakat bunlar bir türlü gerçekleşmiyor. Bu arada bin dokuz yüz on beş yılına bakalım. bin dokuz yüz on beş Mart'ında işte deniz muharebeleri başladı. Nisan ayında Çanakkale'de kara muharebeleri başladı. yirmi dört Nisan'da İngilizler e, Gelibolu'ya asker çıkardılar. Dolayısıyla Mısır e, o işte Aralık Ocak ayındaki ehemmiyetini kaybetti. Ve devam eden, aylarca devam eden bir e, Çanakkale Muharebesi'nden bahsediyoruz. E, bu arada e, doğuya bakıyoruz. Kafkas cephesinde Rusların ilerleyişi ortaya çıkmış. Trabzon, Erzurum düşmüş. Dolayısıyla artık Kanal cephesi önemli kaybetmiş vaziyette. Buna rağmen Muhtemelen ikinci defasında, gene muhtemelen demeyelim, Almanların yine isteğiyle, çünkü Almanlar her halükarda bir harekat yapılmasını istiyorlar. Dediğim gibi amaç İngiliz kuvvetlerini meşgul etmek. Bir de bin dokuz yüz on beş efendim Temmuz e, Ağustos'una gelindiğinde artık zaten e, pardon Ağustos ayından sonra bin dokuz yüz on beş Ağustos'undan sonra Çanakkale'deki yoğunluk kayboldu, muharebe yoğunluğu. Hatta Osmanlı kuvvetlerinin bir kısmı sonrasında peyderpey başka cephelere gönderildi. Ki o da iyi organize edilememiştir. Ayrı bir faciadır. Muhtemelen Cemal Paşa Çanakkale'de başarı kazanmış birlikler vasıtasıyla yapacağı bir seferle büyük bir başarıya imza atacağını düşünüyordu. Ama öyle bir şey gerçekleşmedi ve e, o yüz bin kişilik efendim kuvvetlerle falan yapılacak sefer yerine küçük kuvvetlerle bir harekata girişildi. Ne zaman? bin dokuz yüz on altı yılı Ağustos ayında. Yani artık o efendim Mısır geri alma hayalleri falan bitmiş gibi gözüküyor. E sadece bir gösteri harekatı yapmak gibi bir şeyle, onda da Alman komutan von Kress e, harekatı organize etmiştir. Romano Savaşı adı verilen savaşta işte Osmanlı kuvvetleri bir taarruza girişiyorlar ki başlangıçta başarılar da söz konusudur. Daha önce Katya Savaşı'nda da İngilizlere karşı bir e, küçük zafer kazanılmıştır. Ama sonuç itibariyle İngiliz kuvvetleri artık tabii ki organize olmuşlar ve bu organize olmuşluğun sonucunda Osmanlı kuvvetleri yine başarılı olamıyorlar ve geri çekilmek durumunda kalıyorlar. Ve ikinci kanal harekatı da bu şekilde başarısız olmuştur. Birinci kanal harekatı gibi ve ikinci kanal harekatının maliyetine, faturasına baktığımızda bu sefer sayının dört bine çıktığını, dört bin kaybın olduğunu görmekteyiz. İkinci harekatta da yine Osmanlı bu şekilde bir zayiat vermiştir. Ve sonuç itibarıyla ikinci kanal harekatı ile artık Osmanlı'nın buradaki Mısır'ı geri almak hülyası veya en azından söylemi diyelim, yani bir söylemi ortadan kalkmıştır. Bundan sonra bir daha böyle bir şey gündeme gelmeyecektir. Ve tabii burada şunu söyleyeyim, bin dokuz yüz on altı Ağustos'unda Cemal Paşa ikinci kanal harekatını yaparken bu arada bin dokuz yüz on altı Haziran'ında Şerif Hüseyin, Mekke Şerif Hüseyin isyan etmişti. Yani Arap Hicaz'da bir isyan başlamıştı. Şerif Hüseyin Mekke ve Taif'i geri almıştı. Ama Osmanlı ordusu Mekke ve Taif'i geri almak yerine Kanal Harekatı'nı yapmayı tercih etmişti. Ve Birinci Dünya Savaşı'nda e, Osmanlı ordusu hiçbir zaman Mekke ve Taif'i geri almaya dönük bir sefer yapmamıştır. Tek bu amaç, e, bununla alakalı bir de e, ayrıntılı bir makale yayınlamıştım. Tek amaç Medine'yi elde tutmaktır. Yani Mekke ve Taif'le ilgili bu şekilde bir harekat olmamıştır. Çünkü orayı da tacil, e, e, orayı da tali bir cephe olarak görmüştür.
Sonrasında dediğimiz gibi artık hayaller e, çöle gömülmüş vaziyette. Cemal Paşa'nın bu kanal e, seferi e, hayalleri bitmiş durumda. Mısır Fatihliği hülyası bitmiş durumda. Ama Cemal Paşa'ya bakacak olursak yaptığı açıklamalarda, hatıratındaki ifadelere bakıldığında kendisinin başarılı olduğunu söylüyor. E, tabii başarılı şöyle izah etmek lazım. E, yani en azından İngilizleri bir süre için oyalamıştır. Bu kabul edilebilir. İkinci olarak Osmanlı kuvvetlerini bir Sarıkamış Harekatı'nda olduğu gibi imha ettirmemiştir. Bu da kendisi de bunu söyler. Yani bu da bir başarı olarak ifade edilir. Yani kayıplar işte üç bin artı dört bin, yedi bin civarında bir kayıp gözüküyor. Ee, tabii Sarıkamış'la Çanakkale ile mukayese edilecek kayıplar değil bunlar. Sonuçta her insan tabii ki bir değerdir, ayrı bir konu ama burada böyle bir yönü var. Zaten Süveyş'in literatürde çok fazla karşılık bulmamasının bir sebebi de muhtemelen Sarıkamış ve Çanakkale gibi büyük kayıpların yaşanmamasıdır. Başarısızlık yönüne baktığımızda ise e, Mısır İngilizlerin e, diğer cephelere sömürgelerinden asker gönderdiği yerdi. Yani askerler buraya geliyordu, burada toplanıyordu, hatta eğitiliyordu ve daha sonra buradan gönderiliyordu. Yani bunu hiçbir zaman Osmanlı Devleti engelleyemedi. Mesela Çanakkale'ye gelen kuvvetler bile efendim önce Mısır'a getiriliyordu. Yani Hindistan'dan, Avustralya'dan, Yeni Zelanda'dan gelen kuvvetler burada aldıkları eğitim sonrasında gönderilmekteydi. Yani Osmanlı bunun önüne geçememiştir. Yani Cemal Paşa'nın en büyük başarısızlıklarından birisi budur. Diğer taraftan İngilizler tam olarak oyaladı mı? Cemal Paşa şöyle bir ifade kullanır. Benim der kanal seferlerim sayesinde, yaptığım seferler sayesinde iki yüz elli bin İngiliz kuvveti her zaman Mısır'da kaldı. Her zaman Mısır'da efendim iki yüz elli bin civarında bir İngiliz kuvveti tutuldu. Yani diğer cephelerin rahatlaması yönünden. Ama bunun tam anlamıyla doğru olduğunu söylemek mümkün değil. Daha çok buradaki amaç az önce ifade ettiğim gibi sömürgelerinden gelen kuvvetleri İngilizler burada eğitiyorlardı ve diğer yerlere gönderiyorlardı. Buna hiçbir zaman engel olunamamıştır. Evet, sonuç itibariyle Osmanlı Devleti Mısır'ı kanal seferleri geri alamadı. Zaten detaya bakıldığında öyle çok geri alacak bir politika, temel efendim strateji falan da olmadığını çok net bir şekilde söylemek mümkün. Daha çok e, Alman menfaatleri, daha doğrusu müttefikliğin tabii gereğidir bu da. Alman menfaatleri ve müttefikliğin gereği olarak orada İngilizleri oyalamak gibi bir taktik izlenmiştir. Ve e, Mısır gene İngiliz idaresinde varlığını devam ettirmiştir. Son nokta olarak şunu ifade edelim. E, Lozan Antlaşması'ndaki bir maddeyle Osmanlı Devleti, yani daha doğrusu Türk, Türkiye, İngiliz egemenliğini tanımıştır. Hem Mısır'da hem Sudan'da. Yani resmi olarak efendim e, Mısır ve Sudan'ın İngilizlere ait olduğunu tanınması bu şekildedir. Ama fiilen, bakın fiilen zaten bin sekiz yüz seksen ikiden itibaren İngiliz işgali vardı. İngilizlerin ne diyelim haberi olmadan, onayı olmadan kuş bile uçmuyordu Mısır'da. Ama şeklen efendim Abdülhamit onu sanki Mısır Osmanlı'ya bağlıymış gibi hareket etmekteydi ki e, Gazi Ahmet Muhtar Paşa'dan bahsettim. Orada bir görevi de söz konusudur. Ama hiçbir zaman Osmanlı'nın orayla direkt hani yönetim anlamında bir e, bağı yoktu. Yani şeylerini kaybetmiş durumdaydı ve Lozan'da da bu onaylandı. Yani daha önce fiili olan durum İngiliz işgali Lozan'da artık resmi şekle dönüştü. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.